Herkese merhaba. Çok vaktinizi almayacağım. Bundan 2 gün önce pazardaydım. Hiç yapmadığım şeyi yaptım. Pazardan yumurta aldım. Yani ben bir ürünü alırken kesinlikle bakıyorum. Son kullanma tarihine bakıyorum. Ama bunda son kullanma tarihi diye bir şey yok. Orada seçip kendin şey yapıyorsun. Sanırım son kullanma tarihi geçmişti yumurta. Bir koli de almıştım zaten. Sabah ben bu yumurtaları yaptım. 2 tane kırdım. Bu yumurtaları yedikten sonra bana böyle kötü şey, böyle acayip oldum ben ya. Boğazım yandı, midem, başım, alt üst oldum yani. Daha yeni yeni kendime geliyorum diyebilirim. Hiçbir zaman yapmayacağım şeyi yaptım. Yoğurt alırken son kullanma tarihine bakarım. Her şeyin son kullanma tarihine bakarım. Çünkü tarihi geçmiş bir ürün bizi zehirler. İşte zehirledi beni. Şu yumurta. Bakın. Bıldırcın kadar ufacık. Bunun daha ufağı da var. Yani aslında uygun gördüm diyelim. 125 liraydı. Markette de 140. Ha, o anda işte alışveriş yapıyordum. Domates, salatalık falan. İşte vesaire bunun gibi şeyler alıyordum. Yumurtam eksikti. Yani evden çıkarken diyordum yumurtayı da marketten, tabii ki her zaman marketten alıyorum. Yıllardır marketten alıyorum. Pazardan sonra markete uğrar, onu da alır eve gelirim düşüncesiyle çıktım ama dedim ki sonra böyle çok yorulduğum için bayağı yoruldum yani, ne yalan söyleyeyim. Dedim ki iki iş yapmayayım ama yumurta buradan alayım dedim yani. Yapmayacağım şeyi yaptım ve zehirlendim arkadaşlar. Yani siz siz olun. Yanlış anlaşılmak istemem ama alacağınız ürünün son kullanma tarihine bakın. Yoksa benim gibi olursunuz. Yani acıdan kıvranıyordum. Bundan 1-2 saat önce video çektim. O zaman daha iyiydim ama sabah iyi değildim. Gerçekten kedilerim bile endişelendi yani. Kedilerim bile hemen yanıma geldi, anladılar. Midem bulandı, başım döndü, boğazım falan yandı.
Hiç bana böyle bir şey olmazdı. Yumurtadan oldu. Ya demek ki zamanı geçmiş. Bir de adama dedim ki zamanı geçmemiştir değil mi? Yok abla ne zamanı geçecek dedi böyle. Şeyler. Zaten ben almazdım ama işte aldım, almış bulundum. Neyse, çok vaktinizi aldım. Böyle videolarla karşınıza gelmek istemem ama bu da böyle bir hani aklınızda bulunsun. Bu tür şeyleri yaşamamak için alacağınız ürünün son kullanma tarihine bakalım. Benim öyle bir hani pazarda da son kullanma tarihi olmaz. Neyse arkadaşlar, hepinize iyi geceler diliyorum. Kendinize iyi bakın.